Merhabalar. Benetton'un yeni ürünleri geldi. Biz de bunları hazırlıyoruz. Bir yandan da sizlere tanıtmak adına böyle kısa videolar da çekiyoruz. Bu soft koleksiyona ait bir model. Yumuşacık bir malzemesi var. Hakikaten elinize aldığınızda hem o yumuşaklığı hem de o kaliteyi size fazlasıyla hissettiriyor. Çanta böyle bel çantası görünümünde ama bir body bag, yani vücut çantası olarak kullanabiliyorsunuz. Yumuşaklığından dolayı vücudunuzun şeklini de alacaktır. Yani ergonomisi de gayet güzel. Kaba değil. Çanta gayet ince, şık tasarlanmış. Çok büyük olmamakla beraber birçok detayınızı da toparlayacaktır. Birbirinden bağımsız bölmeleri var. Ön kısımda bir cebi, ana bölmesi, arka kısımda yine fermuarlı bir gözü. Yani ufak olmasına rağmen cep sayısı da sizi şaşırtacaktır. Hem ebadı, hem duruşu, hem kalitesiyle hakikaten güzel bir çanta. Askısı ayarlanabilir. İstediğiniz ölçüde de ister göğüs altında, ister biraz daha aşağıda kullanabilirsiniz. Hatta daha da kısaltıp belinizin ölçüsünde bel çantası olarak da kullanabilirsiniz. Askısı da kolon askı kullanılmış, yumuşacık, tiftiklenmeyen bir askı bu. Vücudunuzla temas eden kısımları tahriş etmeyecektir vücudunuzu. Marka ismini üzerine de baskılamış, gayet güzel kaliteyi gösteren bir türde bir çalışma olmuş. Birçok renk seçeneği var. Sitemizde inceleyebilirsiniz. Sipariş vermeniz durumunda da elbette bunları değil. Bunlar showroom'umuzda sergileyeceğimiz ürünler. Depomuzdaki hiç açılmamış ürünlerden birini hızlıca adresinize sevk edeceğiz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.